Selamünaleyküm. Kütahya Altıntaş Sevdiğin Köyü İslam Maneviyat Derneği İnşallah dilimiz döndüğünce bir hitapta bulunmaya çalışacağız. Konumuz ne? Konumuz bu insanda, bu devirdeki insanların neden bu kadar yozlaşması, neden bu kadar maneviyattan uzaklaşması ve çok bencil ve e, dünyalık yaşaması. Bunların üzerine inşallah konuşmaya çalışacağız. Şimdi günümüzde insanlar o kadar gösterişe, o kadar özençe, o kadar fazla bir dünyalık beklentiye sahip ki herkes sürekli bende niye yok? Ben niye bu kadar geride kaldım? Ben acaba bunlara nasıl ulaşabilirim? Bu paraya nasıl ulaşabilirim? Bu eve nasıl ulaşabilirim? Fazla çalışmadan nasıl yaşayabilirim? Kısa e, zamanda nasıl köşeye dönebilirim? Sürekli bu tiniyet içinde. Sürekli e, bu şekilde bir düşünceler içinde olduğu için bunu genel anlamda e, çocuklarımıza biz aşılıyoruz. Nasıl aşılıyoruz? Şimdi bu aşılama e, küçük yaşta çocukları okula gönderiyoruz. Çocuklara sorulan soru şu. Büyüyünce ne olacaksın? Neler, nasıl hayallerin var? Öğretmen mi olacaksın? Polis mi olacaksın? Ne olacaksın? Çocuk da bakıyor filmlere. Ben diyor ilk önce e, polis olacağım. Sonra bak biraz daha bakıyor. Ben futbolcu oldum. Kesin yani. Ben bakıyor şarkıcı oldum. Ben bakıyor şudur budur. Yani ilkokul birinci sınıftan üniversite son sınıfa kadar. Hiç arada da biri demiyor ki ya bu dünyaya sen niye geldin? Senin bu dünyaya geliş amacın ne?
Sürekli bu şekilde bilerek ve bilmeyerek bize bunları ters yönde, sade dünyada yaşayacağız, sanki başka bir amacımız yokmuş gibi bunları küçük yaştaki insanlara ne yapıyoruz? Aşılıyoruz. İşte bunun için yapmamız gereken ilk önce suçu karşıda değil de genel anlamda sistemde aramak lazım. Sistem kötü çalıştığı için, sistemde genelde bir bozukluk olduğu için bu her tarafa nüksediyor. Şimdi vücudumuzun e, bir parmağı acısa, ağrısa, tamam parmak ağrısın, öbür taraf daha rahat durur mu? Durmaz. Yani parmak ağrıdı diye elimiz ağrır, elimiz ağrıdı diye kolumuz ağrır, kolumuz ağrır diye bedenimiz ağrır. Hepsi birbirine ilkifli. İşte onun için genel anlamda yani Müslümanlar olarak sürekli bir e, gördüğümüzü söylüyoruz, konuşuyoruz, doğru olduğunu inanıyoruz. Bunun için burada yapılması gereken birinci husus, evladım, ilk önce biz bu dünyaya niye geldik? Bunların iyi anlatılması lazım. İnsanın çocuklarının çevresi çok önemli. Hangi çevrede yaşıyor? Bizim çocuklarımız nelere özentileniyor? Ne yapıyor? Bunları takip etmemiz lazım. Başıboş bırakmamamız lazım. Ondan sonra çocuğun kabiliyetine göre. Çünkü Cuma'nın geleceği Perşembeden belli olur. Şimdi çocuk aldığı dersle kırk, elli, altmış yok yani. Zaten orta. Demek ki bu çocukta fazla bir e, okuması parlak gözükmüyor. Buna iş sanatı olarak ne olabilir? Ee, bir küçümsemeyin, tamirci olabilir. <clears throat> Bir kendi iş yerini kurabilir, çiftçi olabilir. Yani bunlar da insan. Bunları öcü gözüyle bakmayın yani. İşte onun için yani e, biz bunlara yeterince bir manevi bir Aşılama yapamadık. Bunları tamam git ne istiyorsan yap, ceplerine para koyduk. Devlet de biraz para verdi. Bunlar da köyden şehire inince bozuk ortamlarda biraz da bir andaki özgürlükle beraber tamamıyla inançları zayıfladı. Buna artı e, ilave olarak artı ilave olarak e, devletimizin e, kesinlikle hiçbir şekilde ahlaksızlığa, çıplaklığa ve yani insanların manevi hayatına sıfır, hiçbir bu konuda bir e, oralı olmadığı için insanlarda tamamıyla bir başıboşluk var. Yani bu insanlara bu program gider mi? Bu e, sürekli dediler ki bundan iki sene önce, üç sene önce yani gelin size bedava kredi verelim. Çok az düşük kredi verelim. Tamam da dinimizde kredi haramdır. Göz göre göre insanları haramla yoğurdunuz. Haramla bu insanla yedi, içti, çoluğuna, çocuğuna yedirdi. Ondan sonra maneviyat nerede kaldı? Maneviyat diye bir şey kalmadı. İşte onun için bu sistemin genel olarak getirdiği bir hastalık. Bu sisteme göre bir önlem alınması lazım. Bu sisteme göre bir çare düşünülmesi lazım. Neler olabilir? Bunun üstüne de birkaç bir şey söyleyeyim. Birincisi, hiçbir şeyi ötekileştirmeyeceğiz. Ya sen şöylesin, ben böylesin değil. Biz bu dünyaya niye geldik? Bizim işimiz ne? Biz bu dünyaya, Kur'an ayet diyor ki, insanları ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki bizim buraya geliş amacımız kulluk etmek. İnanç. Şimdi peygamber zamanında bile inançsız kişiler var. Yani peygamberlere bile çoğu insan yani inanmamış. Olmamış, olmamış, olmamış. Şimdi günümüzde bile biz bunları anlatacağız. Ee, inşallah tesiri olur. İnşallah insanlığa yani e, Fayda görür. Ama olmuyorsa da çok uğraşmamak lazım. Belki nasibinde yoktur. Şimdi arkadaşlar biz buraya e, şey için geldik. İmtihan için geldik. Ama e, diyorlar ki şimdi madem ya bizim cennete gideceğimiz, cehenneme gideceğimiz belliyse biz niye geldik, niye yaratıldık? Şimdi az buçuk herkes okula gitti, okulda ders çalıştı, ortamdan haberi var. Bir öğretmen size dese ki çocuğum senden bir şey olmaz, sana sınava gerek yok, sen gerek yok, sen yani işine bak dese ne olur? Böyle saçmalık olur mu ya dersin. Yok ya, ben yapardım aslında. Böyle şey mi olur? En azından bir alırım, iki alırım ama alırım. Bu böyle bir şey olmaz diye kabul etmeyiz. Ama ne oluyor? Yazılığa geliyor herkes. Kimi bir alıyor, kimi iki alıyor, üç alan var, dört alan var, beş alan var. Ha. Bir şey diyemiyorsun çünkü sana herkes e, hak sunuldu. Sen de kapasiten ortaya çıktı. İşte onun için bu dünyada da herkesin e, bir belirli ömrü var, belirli bir müddeti var, aklı var, fikri var, sağlığı var, her şeyi var. Kimisi Allah için kendini feda eder, kimisi İslam için mücadele verir, kimisi boş boş yaşa, neye dünyaya geldiğinden haberi yoktur. Ama bunların hepsinin sonunda cennet var, cehennem var, ahiret var, azap var, mükafat var. Bunu yapana var. Onun için toparlarsak, fazla dağıtmayalım konuyu. Yapılması gereken ne? Devletimizin bu çıplaklığa, hayasızlığa, devletimizin partilerinin e, yandaşlarının doymak bilmeyen e, düşüncesizce yemelerine, hak etmediği şekilde akrabalarını her tarafa doldurmalarına. Bunlar İslam'da yok. Bunlar İslam'da yok. Devlet hepimizin devleti. Yani biz orada bulunuyoruz diye sülalemizi oraya doldurmaya gerek yok. Bunu Allah sorar. Kişi, öm, hadis şöyle, kişi ömrünü nerede geçirdi? Gençliğini nerede geçirdi? Ne yaptı? Ne kadar ibadet yaptı? Bunların hepsinin cevabını vermeden kıyamet günü bulunduğu yerden ayrılmaz diyor. İşte onun için yani e, bunlara dikkat edelim. Devletimizin bu çıplaklığa, hayasızlığa, bu başıboşluğa bir dur demesi lazım. Faizini Müslüman memleketine yedirmemesi lazım.
Biraz e, başıboşluğu, biraz yani bu gevşekliği el atması lazım. Bu bir. İkinci olarak da biz her insan bulunduğu ailesinden sorumludur. Bunun için çoluğuna, çocuğuna, eşine bir sahip çıkması lazım. Bunlara manevi anlamda bir terbiye vermesi lazım. Bunu ilk önce kendi düzgün olması lazım ki ailesine terbiye etsin. İşte bunun için Allah hepimizi İslam'da sabit kılsın. Allah hepimizi bu dünyada ve öbür dünyada sevdiği kulları arasında yazsın inşallah. Vesselam.